Kaybolmaya yüz tutmuş ama aslında bizim atalarımızın bize yadigarı olan bir şey bu. Varken neden üretmeyelim ki?
Ben şimdi kiminle tanıştım? Hüdanur kimdir? Nerede yaşar? Ne yapar?
Ben Güdül'ün Boyalı Köyü'nde yaşıyorum. Hayvancılıkla uğraşıyoruz ailemle birlikte.
Boyalı çok güzel ya. Havası da çok güzel.
Evet.
Hakikaten. Güdül de çok güzel. Mesela ben ilk böyle seçildiğim zamanlarda işte Kızılcahamam, Çamlıdere, bir aks, işte Ayaş Bey Pazarı'nın Allah'ın bir aks. Bu iki aksın ortasında aslında çok kendini korumuş gibi Güdül. Boyalı da o noktada çok böyle az evvel serin serin çok tatlı tatlı esti yani. Ben çok mutlulukla geldim buraya.
Evet, Boyalı gerekse yerleşiminden olsun, gerekse insanlarından olsun. Ben köyümü, mahallemi çok seviyorum. Güdül de öyle, sıcak bir kent. Geldiğiniz zaman sıkılmazsınız.
Evet ya bir de şey galiba burası birazcık daha yayla gibi. Toprağı biraz sanki taşlık. Değil mi?
Evet.
Ben biraz öyle gözlemledim böyle gele gide baktım. Hani çok düz bir ovadansa burası birazcık daha yaylaya benziyor sanki.
Evet. Bu mesela bizim tiftik keçisi geliştirmemize daha çok olanak sağlıyor aslında. Çünkü keçiler biraz daha böyle dağlık taşlık yerlerde hareket etmeyi ya da yayılmayı severler.
Niye acaba dağ taşı tercih ediyorlar değil mi? Çok enteresan.
Evet, hani <laughs> aslında hani koyunlar daha sakin hayvanlar ama keçiler evet inatçılar.
İlginç hayvanlar. Dik kafalı. İnatçı. <laughs>
<laughs> Ben de inanır mısınız keçileri daha çok seviyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Neden keçileri daha çok seviyorsun?
Gerek yavruları olsun, gerek zaten ben yirmi yaşındayım. yirmi yıldır bu işin içerisindeyim ben.
Daha çocukluktan itibaren ailen bu işin içindeyken sen de onlarla birlikte keçileri sevdin yani.
Evet, çocukluktan itibaren. Evet.
Aslında keçilerle birlikte ne kadar güzel bir şey.
Evet. Büyüdüm.
Yani çünkü keçiler de kendi içinde aslında az evvel de dedik ya inatçılar vesaire, bir de karakterliler de yani. Ben bir keresinde bir söğüt yaprağına dokundum.
Evet.
Dokunduğum söğüt yaprağını ikram etmeye çalıştım. Bir ziyaretlerimiz esnasında denk gelmiştik. Orada da bir söğüt ağacı var. Söğüt ağacının altında bir keçiye denk geldim. Galiba Sorgun tarafındaydı. Elimin dokunduğu söğüdü yemedi keçi.
Evet. Bu konuda keçiler çok titiz. Mesela benim de, e, kendi hani eğittiğimiz keçilerimiz falan var ve çok akıllılar.
Ne yapıyorlar mesela?
Her şeyin en güzelini yemeyi tercih ederler. Mesela koyunlar o şekilde değil ama keçiler çok seçici hayvanlardır. Hani otların falan ezilmiş kısımlarını yemez. Nerede taze, nerede daha güzel yeşil kısım varsa orayı yerler. Parlak kısımlarını yerler. Ağaçlarda da öyle.
İlk hani bayat yerlerini yemektense süre gelen yerleri yemeyi daha çok severler. Bu arada benim eğittiğim bir keçim var.
Aa, muhteşem. Keçi eğitmek, keçilere öğretmen olmak ne kadar güzel bir şey.
Evet.
Nasıl eğittin, ne yaptın? Nasıl bir keçi?
Ee, adını Hoyo koydum. Hüda Osman Yasin.
Aa,
Abilerim ve benim <laughs> ismim olarak baş harflerimizi kullanarak.
ay çok güzelmiş. Adı da çok güzel.
Ee, kendi ismini de biliyor. Seslendiğim zaman Hoyo diye seslendiğim zaman mesela nerede olursa olsun, e, sürünün bir ucunda olsa da oradan geliyor yanıma. Ben de sürekli onu besliyorum. İşte gerek güzel dalların parçalarından, gerek pelit topluyorum arada. Ya da mesela kendi yediğim bir şey oluyor cebimde. Onları veriyorum ona. Çok seviyor. <laughs>
Çok güzel. Pelit, hele ki pelit, pelite karşı çok büyük bir zaafları var. O da tiftik mi?
O tiftik değil, o kıl keçi. Ee, Halep ve tiftiğin aslında e, melez, melezi.
Aa, Melezi. Çok güzel. Yani zaten aslında hani bizim hikayemizde de mesela melezlenmeler çok fazla olmuş ama şimdi tiftiği aslında e, ari haline getirmeye çalışıyoruz belirli noktalarda ama tabii ki bu esnada kıl keçilerine de böyle kucaklıyoruz.
Evet.
Halep ve Kilis keçilerinin farkı var mı acaba? Bunu merak ettim şimdi.
İşte Halep keçilerin birazcık daha kulakları falan büyük oluyor ve süt bakımından biraz daha zengin oluyorlar.
Hmm.
Tiftik keçilerin oğlakları birazcık daha minyon kalıyor. Onlar daha büyük oluyorlar. İlk doğdukları andan itibaren belli oluyor.
Evet, oğlak doğum ağırlığı fazla.
Evet.
Şimdi peki bu keçilerden bahis açılmışken Ankara'nın adını verdiği bir şey aslında.
Evet.
Angora dünyada da böyle tanınıyor. Dolayısıyla e, bunu tekrar diriltmeye dönük faaliyetler gerçekten çok önemliydi. Yani böyle tarihsel süreç içerisinde baktığımızda ciddi anlamda keçilerin popülasyonu azaldığı dönemler olmuş. Ama iki binli yılların başlarından itibaren bilhassa iki bin dört yılından işte Halk Elinde Islah projesiyle birlikte keçilerin popülasyonunun artmaya başladığını, ayrıca da e, melezlenmeye dönük de e, bir takım adımların atıldığını ve ırkın aslında ıslah edilmeye başlandığını, ari bir şekilde e, tiftik keçisinin tekrar canlandırılmaya başlandığını görüyoruz ve bugün de çok güzel aslında sonuçlar e, ortaya çıkmış vaziyette. Herhalde iki yüz altmış bir bin dolayında mevcut, e, Türkiye'de tiftik keçisi var. iki binli yılların başında altmış bin seviyesine kadar neredeyse bu gerilemişti. Bunların hepsi çok güzel şeyler. Yani bunda sizin katkınız var.
Evet.
Hakikaten bu sizin emeklerinizin bir sonucu. Eğer Ankara'nın adını verdiği bir keçi şu an yaşıyorsa bu sizin sayenizde.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi bunu yaşatmak adına bunu bir ekonomik değere, bir üretim halkasının parçasına, zaten o keçiyi yetiştirmek de başlı başına bir üretim. Bunu bir kenara koyuyorum.
Evet.
Ama bunun adına farklı bir proje daha başladı. Ankara Sofu'nu diriltmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ve sen bu projeye dahil oldun. Nasıl dahil oldun?
Şu an köydeyiz. Hayvanları da dediğim gibi seviyorum. Kendimizin de bizim de geçim kaynağımız keçiler. Tiftiği daha çok ilerleterek, yani bu işin ilerlemesi aslında hayvancılık bakımından olan herkesin işine yarayacak bir şey.
Hem bizim kendi softumuz olacak. Hani varken neden üretmeyelim ki?
Ne kadar güzel bir şey söyledin. Varken neden üretmeyelim? Çünkü var, enerjimiz var, ham maddemiz var, enerjimiz var.
Evet.
Üstüne bir tek emek koymamız gerekiyor. O emek de sende var, o enerji sende var. Ne kadar güzel. Biz seni ilk sen e, fengire çevirirken karşılaştık.
Evet.
O fengireyi nasıl öğrendin? Bir fengire nedir? Bilmeyenlere anlat. Fengire nedir?
Fengire işte öncesinde atalarımız, şu an gerçi hiç kimse hani böyle kolay kolay çok kullanılmıyor. Ee, ama fengire bizim buralarda dört bacaklı şu şekilde çarpı işareti gibi ucunda bir şey olan.
Evet, biz göster, evet buyursunlar.
<laughs> Şöyle göstermemi.
Hemen yanımızda bir fengiremiz var.
Şöyle bu şekilde. Buradan işte tiftik belirli aşamalardan yıkandıktan ya da didildikten, biz ditme diyoruz. Didildikten sonra buradan ip haline getirmeye başlıyoruz artık. Bu şekilde.
Çok güzel gerçekten. Sen bunu nereden öğrendin peki?
Bunu ben çok seviyorum böyle şeyleri. Eski şeylerin de unutulmasını da istemiyorum. Babaannem yapıyordu. Babaannemden ben de öğrendim. Babaanne yapabilir miyim diye. O da çok mutlu oldu böyle bir şey sormama. O şekilde başladım.
Aslında ben mesela şimdi çiftçilerle falan bir araya geldiğimizde ve gerçekten burada bilhassa tiftik yetiştiricilerinde şunu görüyorum. Bir, o hayvanı kendi evladı gibi görüyor. Yani keçiyi kendi evladı gibi görüyor. İkincil olarak da bu benim atalarımdan miras, ben bu mirası sürdürmeliyim gibi bir duygu var. Aslında bu e, atanın mirasına sahip çıkmak, insanın kendi e, üst soyunun mirasına sahip çıkması da çok apayrı bir bence güzellik.
Kaybolmaya yüz tutmuş ama aslında bizim atalarımızın bize yadigarı olan bir şey bu. Kaybolmasını asla istemem. Ben elimden gelen her şeyi yapacağım. Yani elimden geldiği kadar bakalım. Belki yapabilirim. Belki hani ilerletemeyebilirim. Ama en azından çabalamadım demeyeceğim.
Şimdi ipi eğirmeden sonraki safa nedir? Şimdi biz ilk başta ipi eğirdik. İpi eğirdikten sonra ne olur?
İpe eğrildikten sonra hangi işlemi yapacaksanız, mesela patik mi öreceksiniz ya da buradaki gibi soft dokuma mı yapacaksınız ya da herhangi başka bir şey mi yapacaksınız? Ona göre aşamaları değişir.
Şimdi patik örmek istiyorsam ne yapmam, ne yapmam gerekir?
Eğrildikten sonra, ip eğrildikten sonra direkt örmeye geçebilirsiniz. Sanırım bir yıkama çekme aşaması oluyor. Bir suda beklettikten sonra, yıkadıktan sonra direkt geçebilirsiniz.
Direkt geçiyorum.
Hiçbir sıkıntı yok.
Çok iyi. Peki sonra şey, e, soft dokuma için ne yapılması lazım? Safhalar neler?
Soft dokuma için benim de çok hani yeni geçtiğimiz için benim de çok bir bilgim yok açıkçası. Daha yeni öğreniyoruz bunu.
Öğreniyorsun şu an. Peki çözgü nedir orada? Çözgü.
Çözgü <laughs> işte ip sayısını belirliyoruz ilk başta.
İp sayısını belirledikten sonra da bir makinemiz var. Oradan makineden iplerimizi geçiriyoruz. Oradan tekrar makineye koyuyoruz. Dokumaya başladıktan sonra işte ilk ürünlerimiz çıktıktan sonra biz burada ilk yıkıyoruz ürünlerimizi. Çekme payı bırakıyoruz yaparken de tabii ki. Yıkadıktan sonra ütülüyoruz. Ütüledikten sonra da işte iğne oyasıyla falan süslüyoruz.
Kullanın.
Daha sonra da hazır hale geliyor.
Çok güzel. Aslında yani bir hayvanı yetiştirmekten başlayarak insanların direkt kullanımına kadar uzanan bir üretim hikayesi bu. Ve sen de bu üretim halkasının bir parçasısın.
Evet. Evet, bu parçanın bir üyesi olduğum için çok mutluyum. Ve hani bu mesela biz burada pamuk dokuyoruz, soft dokuma yapıyoruz, tiftiği dokuyoruz. Ve tiftik çok faydalı. Pamuk da zaten tartışılmaz bir faydası var.
Değil mi? Polyester içerikli, böyle plastik içerikli şeyler kullanmaktansa aslında çok daha doğal lifleri belirli noktalarda kullanmak çok daha güzel.
Evet.
Tabii çok mümkün olamıyor. Hani hepimiz günlük koşuşturmaca içerisinde belki çok mümkün olamıyor ama hani en azından e, bunun sürdürülebilirliğini sağlamak çok kıymetli.
Evet. Evet. Ee, işte sof mesela padişahlarımızın döneminde kullanıyorlarmıştı. Kaftanların içinde ya da içlik olarak kullanımı mevcutmuştu. Çok sağlıklı gerçekten de. Zaten mesela biz hayvancıyız. Bir yerimiz ağrıdığı zaman tiftik falan koyarız oraya, yün koyarız, sararız ağrıların olduğu yeri ve ağrısını alır.
Aa, çok enteresan. Ama çok yeni bir şey daha öğrendim.
Evet, tiftiğin ağrı çekme gibi bir şeyi var, özelliği var.
Keçilerin hassasiyetini çok iyi anlıyorum şimdi.
Evet.
Her şeyi yememelerini, her şeyi içmemelerini çok iyi anlıyorum.
Aslında seçici olmaları bu yüzden de hani belki bu kadar seçici olmasalardı bu kadar değerli olur, olurlar mıydı bilmiyorum.
Çok doğru. Çok çok doğru söylüyorsun. Yani üretmek nedir peki sence?
Üretmek bence sadece bir şeyi hani üretmekle olmaz. Bence geliştirmelisin de. Üretmek elimizdekini kullanarak geliştirebilmek, onun bir ürün haline getirebilmek. Bize bu şekilde ipler geliyor. İpleri hani yalnız başına kullandığın zaman hiçbir şey yapamazsın. Ama bu şekilde dokuduğumuz zaman birçok yöntemde kullanabilirsiniz.
Bu da yine çok güzel bir şey oldu. Yani hakikaten ipler yalnız başına bir anlam ifade etmiyor. Yan yana geldikleri zaman anlamlı bir dokumayı. Hep çıra örneğini verirler ya işte birsek yok oluruz, çoksak var oluruz gibi.
Evet.
Hani çıraların tekini kırarsın ama hepsi yan yana gelirse kıramazsın. O örneği destekleyecek bir örnek aslında keşfetmiş olduk şu an senin sayende. yirmi yaşındayım dedim.
Evet.
Genç yaşta bunu başlamak da çok kıymetli bir şey. Yani hani hakikaten gelenekleri yaşatmaya, şimdi gençler şöyle, gençler böyle bir sürü cümle işitiyoruz.
Evet.
Aslında gelenekleri yaşatan çok fazla genç var. Bu gelenekleri yaşatırken artık bunu daha güncel hale getiren, güncel üretim mekanizmalarını getiren çok fazla genç var. Sen bu gençlerden birisin.
Evet. Aslında şöyle bir şey var. Sürekli hani mesela üreten kişileri göstermek yerine gençlerin daha olumsuz yönlerini gösteriyorlar. Ama tabii ki sizin de dediğiniz gibi üreten de çok genç var. Bunun için uğraşan çok genç var.
Ben kilim dokumayı çok sevdim. Ben bu işi beceremiyorum. Bana bir kere denettiler Kızılcahamam'da. Mekik uçtu havaya. O yüzden kumaş dokuma olayı bana göre değil bence. Ama Beypazarı'nda bana kilim dokuttular bir kere. Kilim dokumak çok eğlenceli geldi bana. E, Altındağ'da da halı dokutmaya çalıştılar. Halıyı da ben beceremem. Kilim benlik bence.
<laughs> Zamanı iyi değerlendirebilmek aslında.
Herhangi.
Hani boş geçirmektense bir şekilde üretmek en azından. Üreterek geçirmek daha önemli. Biz de <laughs> sizin dediğiniz gibi ilk başlarda hiç yapamıyorduk. Çok da gözümüz korkmuştu böyle büyük makineleri görünce. Kesinlikle yapamam diyordum ve hani mekiği çek, kolunu kaldır, ayağını değiştir, birçok şey var. Öyle yaparken sonra baktım aslında bu işin piri olmuşuz. <laughs>
Yani bunu gerçekten yaşatmak adına ortaya koyduğun merak ve ilgi çok önemli.
Evet.
Yani ben o yüzden seninle tanıştığıma gerçekten çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum Zeynep abla.
Hani bir ablam var. Aynen, ne güzel. Zeynep abla da ne kadar güzel dedin. İnşallah farklı vesilelerle, farklı şekillerde de bir araya geliriz yani.
İnşallah.
İnşallah. Yine üretmek odaklı. Eminim ki hani bu meselenin çok daha ileriye gitmesi için hani hem kendi aile geleneğini yerine getiriyorken hem de Türkiye'nin yarınları için aslında çok kritik olan ve dünyanın geleceği için çok kritik olan e, tarımsal ve hayvansal üretime de çok ciddi bir katkı sunacaksın.
Evet.
Bu belli. O kararlılık da var.
İnşallah.
Yani bence hikayen çok önemli gerçekten. Burada bu işi bu kadar severek yapıyor olman her şeyden çok daha kıymetli.
<laughs>
Ben seninle tanıştığım için çok mutluyum. Bunu böyle söylemek istedim.
Ben de çok mutluyum. Benimle böyle bir, e, röportaj yapmak istediğinizde de çok <laughs> mutlu oldum. Çok memnun oldum.